Orman ve orman kaynaklarını koruyan orman yönetimi ve orman yangınlarıyla mücadelede dünyanın en saygın kurumlarından biri olan Orman Genel Müdürlüğü'nde çalışmak bence bir ayrıcalık. Ama bu ayrıcalığa sahip olmak herkesin harcı değil. Neden mi? Önce bu parkuru tamamlamam gerekiyor. Acaba ben bu parkuru tamamlayabilecek miyim? otuz yedi saniye kırk altı salise. Sanırım bu dereceyle bu saygın kurumda çalışmayı hak ettim. İzmir Orman Bölge Müdürlüğü'nde sevgili kaptanımız Gürhan Aydın'la beraberiz. Gürhan Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Gürhan Aydın, yirmi dokuz yıllık pilotum. Yaklaşık sekiz yıldır Orman Genel Müdürlüğü'nde helikopter pilotu olarak görev yapmaktayım. Şu anda halen İzmir'de konuşlu olarak çalışmaktayız.
Orman yangınlarıyla mücadelede sizin göreviniz tam olarak nedir? Neler yapıyorsunuz?
Orman Genel Müdürlüğü'ndeki helikopterler, idare helikopter olarak biz bunu adlandırmaktayız. Orman yangınlarının havadan sevk ve idaresi amaçlı olarak yangın amirimizle birlikte hava araçlarının ve Yangına müdahale eden yer unsurlarının yönetiminde kullanmakta. İdari faaliyetleri, yönetim faaliyetlerini yapmaktayız. Bu işin içerisinde olduğumuz için dünyadaki gelişmeleri tabii yakından takip ediyoruz. Havacılık boyutu açısından değerlendirecek olursanız dünya üzerinde havadan yangınla müdahale anlamında çok etkili bir konumdayız. Uçak veya helikopter olarak özellikle ilk yarım saat, ilk kırk beş dakika içerisinde yangını tabiri caizse yılanın başı küçükken ezilir misali hava araçlarıyla tutulmaktadır. Ve çıkan yangın sayısıyla kıyasladığımızda yanan alanlarımız oldukça düşüktür. Etkinlik o açıdan havacılık olarak havadan yangına müdahale açısından oldukça iyi bir yerdeyiz. Yangın amirimiz esastır yangın yönetiminde. Bu yangın amirimiz kim? Yerine göre Sayın Bakanımız, Genel Müdürümüz veya Bölge Müdürümüz olabilir. İzmir bölgesinde büyük yangında Sayın Bakanımız da çoğunlukla, Sayın Genel Müdürümüz de uçtuk hep bölge üzerinde. Onların talimatları doğrultusunda öncelikle yer unsurlarını, müteakiben de asli olarak hava araçlarının yönlendirilmesini tabii ki biz yapıyoruz, pilotlar yapıyor.
Sevgili müdürüm merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Vallahi sizleri gördük, daha da iyi olduk. Her şey yolunda inşallah.
İyi, çalışmalarımız iyi. Her şey yolunda.
Burada gerçek kahramanlarımız var. yedi yirmi dört canı pahasına canhıraş mücadele veren. Biraz kendi ekibinizden bahseder misiniz?
İzmir yangına birinci derecede hassas bir bölge müdürlüğü. Hepsi özellikle açık alan yangınlarına, yani orman yangınlarına karşı eğitimli arkadaşlarımız. Yani bazen öyle zamanlar, öyle kritik zamanlar oluyor ki arkadaşlarımız botlarıyla yatıyorlar. Yangına hemen müdahale edebilme adına. Ve bu arkadaşlarımız yirmi dört saat esasına göre çalışıyorlar. Evlerine gitmiyorlar ve yangın ihbarı alır almaz derhal en hızlı bir şekilde yangına hareket ediyorlar.
Bizim mesleğimizle ilgili kesinlikle benim emin olduğum bir şey var. Sevmeden iyi yapma ihtimalinin olmadığı bir meslek. Sevmediğin sürece başka meslekler gibi değil, sevmek zorundasın ve güvenmek zorundasın. Bir yere sizinle birlikte çalışan bir arkadaşı yerleştiriyorsunuz, bir ekibi yerleştiriyorsunuz. Onlardan oraya kontrol etmesini, müdahale etmesini istiyorsunuz ve onların, yani sizin e, verdiğiniz emirle yere, bir yere geçen adamların başına bir şey geldiğini düşünsenize. Allah göstermesin. Hepsinin çoluğu çocuğu var. Kendileri var. Siz onları oraya gönderirken hem oraya müdahale etmelerini sağlayacaksınız, hem onların bir şey, başına bir şey gelmemesini de düşüneceksiniz. Bu vicdani sorumluluk zaten insanı zorlayan. Çok severek yaptığım bir iş ve her zaman da gurur duyduğum bir teşkilatın içindeyim.
Fikret Bey, şimdi ben burada görüyorum ki bu merkezde teknolojinin tüm nimetlerinden faydalanıyorsunuz. Önümüzde kocaman bir ekran var ve bu ekranda simgeler bulunuyor. Şimdi ben bu simgelerin neyi ifade ettiğini merak ediyorum. Bize biraz sistemi anlatabilir misiniz?
Bu bizim e, araç takip sistemi dediğimiz yangın yönetiminde kullandığımız en önemli sistemlerden bir tanesi. Burada şu anda işte şu mavilerle gördüklerimiz su kaynakları. E, şu isimlerin yazılı olduğu, kırmızı simgelerin olduğu yerler yangın gözetleme kuleleri.
Şunlar.
Evet. Ee, onun haricinde burada kırmızı ve mavi renklerle görülen yuvarlak, kare, e, yıldız şeklinde görülen, üçgen şeklinde görülenler de bizim e, arazöz, hizmet araçları, iş makineleri, onların hareketlerini, hızını, nerede bulunduklarını an be an takip edebiliyoruz.
An be an takip edebiliyoruz.
Onun haricinde biz yangına ekiplerin ulaşıp ulaşmadığını, zor durumda kalan ekipler olup olmadığını da bu sistem sayesinde takip edebiliyoruz.
E, şartlar hakikaten çok zor. Şu anda saatte altmış yetmiş kilometreye varan rüzgar altında e, çalışmaya devam ediyoruz.
Şu köyün üst tarafından bir yerden bir duman bulutu olarak geldi. Ondan sonra tabii hava da rüzgarlı olduğu için buralara gelmesi zaten fazla sürmedi.
Böyle yangın yirmi otuz hektar alanı etkilemiş vaziyette. kırkın üzerinde arazöz, sekiz tane e, helikopterle yangına müdahale ediyoruz. E, onlarca iş makinesi ve e, ciddi anlamda personelle yangına müdahale ediliyor.
Allah bin kere razı olsun çalışanlardan. O kadar rüzgar ki on kat binanın üzerine şu. Bir yükseliyor alev, çarpıyor ta buraya geliyor yani.
İzmir'de şu an en önemli yangınımız burada Karabağlar ilçesinde çıkan yangınımız. Gün boyu Sayın Valimize, Orman Genel Müdürümüzle birlikte koordinasyon içerisinde e, bu yangınların üzerine gittik. Birebir koordinasyonu yaptık.
Burada gerçekten devletimiz öncelikle can kaybı, yani mal ve can emniyetimizin sağlanması konusunda çok büyük hassasiyet gösterdiler. Biz ormancı değiliz. Benim elime bir kazma kürek verirseniz ben ormana dalarım, söndürürüm. Öleceğimi de düşünmem. Çünkü bizde Çanakkale ruhu var. Biz Yunan'a terk etmedik bu ülkeyi, yangına mı terk edeceğiz?
Orman yangınlarıyla mücadele komuta aracındayız. Vallahi ben şu an biraz şaşkınım açıkçası. Ee, çok da bilgimin olduğu konular değildi ama gördüklerim karşısında şaşırıyorum gerçekten. İşin uzmanı olarak sizden şu an biz burada ne yapıyoruz, neler yapıyoruz, bunlar hakkında bilgi alabilir miyim?
Orman yangınları bir gelişim gösterdiği zaman, ilerlediği zaman bu araç e, müdahale için olay yerine geliyor. Hakim bir noktaya geliyoruz ve e, haberleşmeyi ve koordinasyonu sağlıyoruz. Aracımıza helikopterden e, görüntüler geliyor. Bu sistem sayesinde görüntü aktarılıyor. Aracımıza Full H D olarak geliyor. Burada e, yangının son durumunu izleyebiliyoruz. Aynı zamanda e, tüm araçların Türkiye üzerinde nerede olduğunu G P S olarak e, tam konumu bu harita üzerinde görünüyor. E, bunlardan yararlanarak yangın için bir planlama yapılıyor ve bu şekilde yangına müdahale ediliyor. Hakim bir tepede olduğumuz için e, aracın üzerinde de bir kamera var. E, buradan onu kontrol edebiliyoruz. İnternet üzerinden bu yayında e, şifresi olan herkese gidebiliyor, e, yetkili kişilere. Hem bu görüntüyü hem aracın üzerindeki, mahaldeki, yerdeki görüntüyü internet üzerinden aktarabiliyoruz.
bin sekiz yüz otuz dokuz yılından beri ülkemizde sayısız başarılara imza atan bu köklü kurumdayız. Orman Genel Müdürlüğü'ndeyiz ve yanımızda Sayın Genel Müdürümüz Bekir Karaca Bey var. Sayın Genel Müdürüm, nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, biz şimdi araziye indik. Yangın e, kontrol merkezlerine geldik, her yeri gezdik. Artık Orman Genel Müdürlüğü ile ilgili bir bilgimiz var. Ama tabii bu köklü teşkilatla ilgili öğrendiğimiz her bilgiden sonra hayranlığımız da hayretimiz de artmış durumda. Biraz sizden dinleyebilir miyiz Orman Genel Müdürlüğü'nü?
Evet, sizin de ifade ettiğiniz gibi Murat Bey, Orman Genel Müdürlüğü bin sekiz yüz otuz dokuz yılında kurulmuş. Yani yüz seksen bir yıllık gerçekten köklü bir geçmişi olan, geçmişinde de başarılı çalışmalara imza atmış, ülkemizin adeta gurur kaynağı kurumlarından bir tanesi. Orman Genel Müdürlüğü'nün ormancılık alanında dünyadaki diğer ülkelerle kıyaslandığı zaman en başarılı olduğu alanlardan bir tanesi de orman yangınlarıyla mücadele faaliyetleri. Burada iki tane başarı söz konusu. Bir tanesi çıkan orman yangınlarına en kısa sürede müdahale süresi, süresi ki e, iki bin on sekiz on dokuz yılı itibariyle e, bizim müdahale süremiz on iki dakikadır. Biz bu on iki dakikaya kırk dakikalardan geldik.
Bu bir başarı ölçüsüdür. İkincisi de yangın adedi başına düşen yanan alan miktarıdır. Burada e, açık ara birinci durumdayız. Bize en yakın ülke olan Fransa'nın iki kat daha önünde yer alıyoruz. Biz Türkiye olarak orman yangınlarıyla mücadelede dünyadaki en yeni teknolojiyi, en ileri teknolojiyi kullanıyoruz. İkinci olarak da e, belki en önemli kaynağımız bu. Hakikaten çok fedakar, işini severek yapan ve mesele memleket meselesi olduğu zaman gözü hiçbir şey görmeyen, fedakarane çalışan bir ekibimiz söz konusu. Bu iki unsurla biz bu orman yangınlarıyla mücadelede övünerek ve ülkemiz adına gururla ifade ediyoruz ki lider ülke durumundayız.
Orman Teşkilatı şu anda teknolojiyi özellikle orman yangınlarında en üst seviyede kullanan kuruluşlardan bir tanesi. Bir kulede kurduğumuz kamerayla biz otuz ile elli bin hektar alanı gözetlerken yüksek teknoloji ürünleriyle bunu üç milyon hektarı aynı anda görebilecek hale geldik. Bununla beraber yine geliştirdiğimiz yazılımla yangınları daha başlangıç aşamasında, yani birkaç metrekarenin altında bir alandan yüz kilometreden görme şansımız oldu. Bunları kullanıyoruz. Ülkemiz şu anda dünyada insansız hava aracı üreten ilk birkaç ülkeden bir tanesi. Daha çok askeri amaçlarla kullanılan bu teknoloji biz de yaklaşık dört yıldır acaba orman yangınlarının tespitinde ve yangın sırasındaki organizasyonda kullanabilir miyiz diye çalışmalar yaptık. dört tane İHA ile yangına hassas bölgelerimizin tamamını kapsayabiliyoruz. İnsansız hava araçları yaklaşık olarak yirmi dört saatin üstünde inmeden havada kalabiliyorlar. Ülkemizde orman yangınları on bir ile altı veya gün doğum, gün batımına göre yedi arasında çıkabiliyor. Dolayısıyla biz bu on saatlik, yaklaşık on saatlik süre içinde havada bu araçları durup tutmamız durumunda yangınları çok daha kısa sürede haber alacağız ve çok daha kısa sürede tespit edeceğiz ve müdahalemiz de çok daha etkili olacak. Ee, nasıl etkili olacak? En yakın aracımızı yangına otomatik olarak yönlendirebileceğiz. Gitmesi gereken noktayı söyleyebileceğiz.
Bu aracımız yangına gidişi süresi boyunca yangındaki gelişmeyi simülasyon olarak tahmin edip gönderdiğimiz aracın yeterli olup olmadığını ya da ilave hava aracı ya da kara aracı gerektiriyor mu, bunları uzaktan görebilme şansımız olacak.
Aslında bizim çırpınışımız bu tam da bu vatan sevgisinden ve ülkemizin değerlerine olan bağlılığımızdan kaynaklanıyor. Ve yaptığımız işi de hakikaten bir vatan savunması olarak, bir milli mücadele olarak, bir seferberlik olarak görerek gayret ediyoruz ve birçok o zorlukları aşmakta bize güç veren şey aslında bu, bu duygu, bu inançtır.
İzmir Menderes'te e, bir facia yaşadık. O günle ilgili, o yangınla ilgili neler söylemek istersiniz?
yirmi sekiz ayrı ilden ekiplerimizi oraya sevk ettik.
Çok ciddi bir sayı.
Ciddi bir sayıydı, evet. Ve e, iki yüzün üzerinde personel vardı o ekiplerle birlikte. Üzerinde en çok durduğumuz husus bizim can kaybının olma, olmaması. Yani insana zarar gelmemesi bizim birinci önceliğimiz. Bu insan o bölgede yaşayan insanlar olabilir veya bizim çalışanlarımız olabilir. Yangının köye doğru ilerlediğini görün ve çok atlayarak ilerliyordu. beş yüz metre, yedi yüz metre, sekiz yüz metre sıçrayarak ve büyük bir cephe halinde dört tane köye doğru ilerliyordu yangın. Biz bütün hava araçlarını köylere doğru yönlendirdik. Köylerin etrafına dedik. Sürekli oraya dönün ve ekiplerimizin de tümünü köylere doğru sevk ettik. Orada kritik bir karar vermemiz gerekiyordu. Biz oradan çekilirsek o beş tane köy yanacaktı. Köyleri boşaltın deyip, valiliğe köyleri boşaltalım deyip biz de ekiplerimizi de alıp oradan uzaklaşabilirdik. Bu bir karardı. Diğer bir seçenek de orada o köylerdeki evlerin yanlarına konuşlanıp yangını orada tutmaktı. Biz zor olanı, riskli olanı, tehlikeli olanı ve ikinci olan yolu seçtik. Orada konuşlandık ve o zaman için basında yer alan işte ormanı bunlar yakıyor diye birçok bazı basın yayın organlarında çıkan karşı ateş dediğimiz metodu uygulayarak yangını köye girmeden yere indirmeye çalıştık. O beş tane köyün hiçbirisinde Çok şükür bir tane kümes dahi yanmadı.
En büyük mücadele bana göre eski Orhanlı Köyü'nde verdik. Orada çünkü karşı ateş metodunu uyguladığımız bir yerdi ve çok başarılı olduğumuz bir yerdi. O köye gittiğimizde köy tamamen boşaltılmıştı jandarma kolluk kuvvetleri tarafından. Ve köye yangın girmek üzereydi. Oradaki yapabileceğimiz ilk şey hemen karar vermemiz gerekiyordu. Ve biz de orada değerlendirdikten sonra köyün girişindeki yoldan karşı ateş verme kararını verdik ve ekiplerimizle birlikte yoldan itibaren yangının gelme istikametine doğru yakmaya başladık. Buradaki mantık gelen ana yangının önündeki yanıcı maddeyi temizleyerek yangının o bölgeye geldiği zaman durmasını sağlamak. Biz de bu şekilde mücadeleye başladık ve karşı ateşi verdik. Eski Orhanlı Köyü'nde karşı ateş metodu ile köyün ve daha sonraki köylerin ve ormanların kurtarılmasını sağladık. Biz orada hem ormanlarımızı kurtardık hem de vatandaşımızın malını, canını kurtardık.
Biz araziye indik, yangın bölgelerini gezdik, teşkilat hakkında bilgiler aldık. Bir de sizden dinlemek istiyoruz. Yangın Yönetim Merkezi'nde neler yapıyorsunuz? Bize biraz burayı anlatır mısınız?
Yangın Yönetim Merkezi, Türkiye'deki orman yangınlarının izlendiği, koordinasyonunun yapıldığı ve yönlendirme ve sevk idarenin gerçekleştiği ana merkezdir. Burası yedi gün yirmi dört saat tüm yıl boyunca açık. Burada görevli mühendis arkadaşlarımızı ve ben haber alınan her orman yangını için gerekli koordinasyonu sağlamak üzere hazır bekliyoruz. Ülkemizdeki bütün orman yangınları online olarak sistemimize düşer ve buradaki arkadaşlar bölgeli müdürlüklerimizi ihbarı alınır alınmaz arayarak yardım ihtiyaçları olup olmadığını teyit ederler. Aynı zamanda kendi kameralarımız ve haritalarımızdan da doğrularlar. Buna göre diğer bölgelerden ve kendi içerisindeki hava araçlarının yönlendirmesi ve takviye yer ekiplerinin gönderilmesi görevi icra edilir. Bütün yangınlarda yönlendirilen araçların anlık konumları ve yapmış olduğu faaliyetler dakika dakika takip edilir. İhtiyaç olduğu zaman sayılar arttırılır ve bunların yangın mahalliyle irtibata geçmesi sağlanır. Burada arkadaşlarımın ve benim görevim cephede görev yapan yangın amirine destek olmak, onun ihtiyacı olan araç ve personelin yangın mahalline ulaşmasını sağlamaktır. Biliyorum ki en büyük zorluk yangın mahallinde. Çünkü bu arkadaşlarım orman yangınlarıyla mücadeleyi adeta bir vatan savunması gibi görüyorlar. Ne kadar az zayiat verirsek o kadar iyidir felsefesiyle canını dişini takıp son gücüne kadar çalışıyorlar.
Sayın Genel Müdürüm, şimdi ben o araziyi dediğim gibi gezdim. Şimdi orada bazı çalışmalar yapılıyor ve hiç vakit kaybetmeden tekrar eski haline getirebilmek için var gücünüzle mücadele ediyorsunuz. Bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Sadece bugün değil ya da sadece Karabağlar'da yanan sahalar değil. Ülkemizde geçmişten bu yana yanan tüm ormanlık alanlar her işe tercihen, bu öncelik sıralamasıdır. Her, her işe tercihen e, kelimesi. Her işe tercihen yanık sahalar ağaçlandırılır. Tekrar orman haline getirilmek için yangın söner sönmez çalışmalara başlanır. Önce, önce o sahadaki ağaçlar kesilip sahadan uzaklaştırılır. Arazi toprak fidan dikimine ya da tohum ekimine hazır hale getirilip derhal ağaçlandırılır. Bu değişmez kuraldır. Geçmişten beri böyle yapılmıştır. Bugün de böyle yapılmaktadır. yüz seksen bir yıllık geçmişinde Orman Teşkilatı hakikaten ormanlarını korumak için gerektiğinde bölge müdüründen yangın işçisine, orman işletme şefinden orman işletme müdürüne kadar yüz on dört tane şehit vermiştir. Bu onların gerçekten hem ülkelerini hem de işlerini, hem bu ülkenin ormanlarını ne kadar çok sevdiklerini, işlerine ne kadar önem ve değer verdiklerini ve bunu hakikaten bir vatan savunması şeklinde değerlendirdiklerinin aslında en güzel fotoğrafıdır diye düşünüyorum. Bu vesileyle bu yüz on dört şehidimizi, yüz on dört kahramanımızı bir kere daha rahmetle yad ediyorum.